Baktın mı?
Evet Musa, videoya giriş yap.
Tamam gel.
Evet gir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yanımda yara kafalı Umut var ve ondan haricinde yanımızda başka kim var bilmiyorum. İsimlerini Umut söyler.
Timur var.
Konumuz ne Umut?
Dur tamam, şimdi ben giriyorum.
Selamünaleyküm.
Timur var. Ee, Alone Türk var. Diğer adıyla like diyor bak alttan. Ve Musab var. Ve Musa var.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, on yaşındaki arkadaşıma seks...
Has.
<laughs> O video o, o, o eski videoydu.
<laughs>
O eski videoydu. Beyler, videonun konusu e, sizleri videoma alıyorum. Şimdi büyük bir team fight dönecek burada. O team fight'ta abi öyle bir şey yapacağız ki böyle millet herkesi öldürdükten sonra böyle kalkanlar kalkacak. Tüm takım aramızdaki bütün ilişkiler kopacak ve savaş başlayacak abi. Artık kim kimi bitirirse.
Bir dakika Umut abi, sen hangi renksin?
Ben kırmızı renk.
Kırmızıyız biz. Yanınızdayız.
Tamam abi, bize vurmayın.
Musa, biz turkuaza gidelim mi?
Biz ortaya geliyoruz.
Hı?
Yolu yolu ters onun.
Turkaz, Turkaz bizim yanımızda. Turkaz'a gidin.
Mor sen misin?
Hayır, mo aynen mor biziz.
Musa, ben turkuaza doğru gidiyorum.
Tamam.
Ne olur gelin abi.
Siz şey yapmayın. Gardınızı düşürmeyin sakın ha. Biz gidiyoruz. İki taraftan darlayınca onlar saldırmayacak.
Biz boku yiyeceğiz, biz boku yiyeceğiz.
Yetiştim oğlum, yetiştim. Kırıyorum şimdi.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelsin.
Kırılmadınız değil mi siz?
Yok abi, biz kırılmadık. Sorun yok.
Kırdım.
Kırıldık, kırıldık.
Kırdım mavi. Turkuazı kırdım.
Biz kırıldık.
Evet abi. Bir takım önceden elenmiş bulunmakta. Tam Musa yanımızda.
Arkadaşlar Timur abi için bu videoya like atın.
Timur abi. Her neyse şimdi şey alalım. Hmm, bunu alacağım abi. Bir de kılıç. on demir. Nice. Ee, şu takımı bitirmeye gitmem lazım. Bu yolu kim patlattı lan?
Ben arkandaydı ikisi de, ben de yolu patlattım, kaydılar.
Niye la? Hadi hadi gel. Gidelim bitirelim bu tarafı.
Zümrüte git. Şş, zümrütleri bırakın la. Öldürürüm sizi de. Şş, geri gel.
<laughs>
Al ne? Vallahi kafana vurarım. Ver o üç taneyi.
Vallahi kafana vurarım. <laughs> Oo.
Aa Umut Umut Umut. Umut.
Alon.
Bunları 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 direkt öldürüyorsun. Direkt kırıyoruz bunları. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Kimdir abi?
Kalkanlar kalkanlar şimdiden kalktı abi.
Sizin.
Şimdiden iç savaş başladı.
Vay, öyle mi oldu?
Umut abi, Umut abi bizi kurtarın Umut abi.
Tamam, Musa affetti.
Attı zümrütlerim oğlum. Altı tane zümrütüm ondaydı.
Timur sakın ha.
Ben ben biraz abi
Timur geliyorum. Timur. Timur atla.
Tek kaldı. Tek kaldı.
Tim Timur.
Adın abi sen niye base'te yoksun?
Timur gelsene. Aldım bir. Onu da aldım. Kaç. Gel bizim base'e, gel bizim base'e, gel bizim base'e.
Lan kaf. Geliyorum abi.
O base'deki eşyaları topla, gel bizim base'e. Seni bizim base'de büyüteceğim abi. Sen benim evladımsın şu an. Tamam mı?
Siktir la.
Tamamdır abi.
Sen benim evladım ol.
<laughs>
<laughs> Sen benim evladım ol.
Sen globalsin çocuğum.
Şöyle bunları basalım abi. Ben hangi takımı kırmaya gideyim? Ne kadarmış lan? dört T L. Tamam. Şöyle şunları da alalım.
Arkadaşlar bu arada açıklama linkinden Umut abinin Discord'una gelmeyi unutmayın.
Evet beyler, yüz T L çekilişi yapıyoruz bu arada. Hala çekiliş devam etmekte. Çekilişe katılmak için Discord adresimize gelin. Açıklama kısımları her şeyi orada. Alon sakın atma, bir, bir sürü item'ım var. Şey yapacağım. Adamları kıracağım. Şimdi hangi takım kaldı?
Pardon pardon pardon.
Abi vallahi biz maviyiz.
Şimdi yeşil takım.
Hadi mavi kıralım.
Yeşil bayağı iyi oynuyor. Yeşil bayağı iyi.
Abi mavi biziz.
He tamam.
Yeşil bayağı iyi mi oynuyor? Musa gel yeşile.
Aynen.
Musa ortaya gel, ben ortadan yeşile gidiyorum şu an.
Base bende.
Abi hadi beraber yeşile gidelim.
Timur base'imiz sana emanet. Musa gel. Hiçbiri base'de değil.
Adam gene.
Lan burası yeşil değil.
İnşallah Mustafa abi bizi kızıyor.
Tırırı.
Abi yeşilleri sizin için kıracağız.
Musa gel, buradalar. Musa gel. Gel gel gel.
Ee,
Abi yeşiller kırılmış.
Yo.
Yo.
Ha yok yok kırılmamışlar.
Musa gitme, atar. Arkada mavi var. Tamam, o bizden. Gelme yanımıza tam. Musa gitme yeşile. Yeşil iyi oynuyor. Sakın ha Musa.
Abi biz yeşili indire Gandhi yapacağız. Onların dikkatini dağıtırsanız.
Şş, alttan yol yapın, alttan yol yapın yeşile. Maviler.
Maviler alttan.
Abi biz direkt gitmeye başladık bile.
Aa mavi soldan sağdan bak bak bak. Gidiyor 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 gidiyor.
Ben gidiyorum abi. Evli oldum.
Lan gitme gitme gitme. Alon git lan.
Abi
Git lan, yanımda durma. Musa şimdiden hafif yol çek. Hafif yol.
abi bloğum bitti.
Umut abi.
Atlar Musa, atladı.
Umut git.
Umut abi.
Gitsem atar beni. Atladı geri zekalı.
Abi ben hemen bizim base'e gidip şey alacağım. Ee, ismi neydi onun?
T N T.
Umut Umut abi.
Yok abi.
Hı.
Umut abi e, yatağınızı en taşı yap.
Helal.
Elon abi ver blokları bana ver Elon abi. Kafana yumruk atayım ya.
Abi adam bana bir ek atmış. Benim oyun donuyor ya.
Benim de oğlum son oyuncu çok kötü.
Blokları at, blokları at, blok at.
Sonoyuncu şu map optimizasyonu konusunda çok kötü abi. At lan bana eşya. Ver lan bana altın falan ver.
Abi o yeşiller ölmeli.
O yeşilleri öldürmemiz lazım.
O yeşilleri kafasına sizin için yumruk atacağım abi.
Lan. Kardeşim bana lazım olan şey T N T, T N T. T N T lazım bana.
Bende var.
Sende var mı? Neredesin? Ortadasın, geliyorum.
Abi bu adam nasıl bir şey lan böyle, bana düz vuruyor, kendine çekiyor.
Abi ben oha! Yeşil ne biçim?
Adam biliyor oğlum.
Abi yeşil çok zor bu arada bizim. Abi e, mor ha tamam.
Bu adam atar bizi.
Kan kanmış.
Mor geri oyna, mor ölürsün.
Mor geri oyna, mor ölürsün. Attım adamı. La la la, adam arkadan geldi.
Adam güzel oynuyor abi bu arada. Dikkat etmemiz lazım.
Aa ben kırmaya oynamayacağım bu arada ya. Saldım şu an kırmaya oynamayı. Ben şu, şu an P P'ye odaklanabilirim diye düşünüyorum. Hmm, şu ayarları biraz düşünmem lazım.
Çocuk adam.
Hmm, şunu alacağım. Bir de fırlatalım.
Zombi.
Aa, T N T de alırım. Tamam. Şu an kırabilirim ya bir kişiyi. Obsidyen yapayım.
Abi ben yeşili kırayım mı?
Oğlum yeşil
Adamlar şu an yeşil şu an çoktan obsidyen yapmıştır ha. Öyle söyleyeyim.
yeşili halletsek var ya biz rahatlayacağız da.
Oğlum zaten yeşili az destek bitiyor. İç, iç savaş başlıyor.
Al kırdım sizin içinde.
Helal be Musa la. La sen bu oyunu oynuyorsun ha Musa.
Aa, sıçrama iksiri. Ben de sizin için yeşili öldürüyorum abi. Hadi bakayım.
Hadi bakayım, ben de seni çekiyorum kardeşim. Üf üf üf.
Aa!
Hadi Musa hadi. Hadi Musa. Helal be. Şimdi hadi ben gideyim sizi kırayım. <laughs>
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır. Abi beni seviyorsan yapma.
Tamam sevmiyorum o zaman. <laughs>
Kafana vurayım abi ya.
Bum. Allah Allah.
Abi bizi mi kıydın?
Yok yok, sizi kırmadım ama içinizden birisi. Şimdi Timur base'ine git hadi. Hadi kardeşim. Musa dur kırma.
Kapışma başlıyor. Kapışma başlıyor.
Şimdi,
Herkes birbirini kıracak.
şimdi beyler başladı. Timur kaç base'ine?
Abi bir dakika ben bir base'ime gideyim
Başladı.
Timur kaç base'ine?
abi, base'ime gideyim.
Timur. Timur kaç base'ine?
Başla. Dur dur. Sen git base'ine Timur.
Abi ben bir base'ime gideyim.
Vallahi beni hiç alakadar etmez.
Aa! Aa, abi vallahi abi ben daha Gitmedim ya. Ya of, kafasıza vurayım.
Ya gideceğim, vurmayın, vurma vurma.
Tamam git git.
<laughs> Hadi hadi.
Ya abi benim base'ime gidecektim. Bana vuran kim?
Ben vurdum kardeşim. İç savaş başlamış bulunmakta.
Ya abi ya ama adalet değil.
Lan Alon bizi kırıyor. Alon bizi kırıyor. <laughs>
Alon kırarsan sağ hayatının risk yanlışını yaparsın oğlum.
Aa!
Yatakları açık Musa. Kırdım.
Aa adam kırmadı lan bizi.
Ben kırdım valla. <laughs> Vallahi ben kırdım.
Adam kırmadı lan bizi.
Sen baktın bizi kırıyor, ben hiç acımadım bile.
Gel gel.
Oğlum bu ne hırs lan?
Ay öldüm ya.
Vallahi kardeşim beni hiç alakadar etmez. Bu bir iç savaştır.
Arkadaşlar videoya like atın ki ben tekrardan doğ.
Şimdi Timur Bey nerede?
Abi Timur saklanıyor.
Timur Bey'i de öldürmemiz lazım. Şimdi ortadaki alana gidelim.
Abi Timur abi, abi Timur abi şu an kendi base'inde.
Timur için Timur Timur sana uçuyor.
Musa Timur bizi kırabilir. Aha ben Alon'u sıkıştırdım. Hadi bakayım. Dın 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 dın.
Vallahi <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Erol abi bir şans yoktu zaten.
Tamam şimdi öbür Timur Bey nerede? Timur Bey
Kendi base'ine gidiyorum ben, onun base'ine gidiyorum ben. Onun base'ine gel.
hmm, mor değil o.
Hı hı. Ben onun base'indeyim de dur bakayım.
Bu arada abi bir el daha atacak mıyız?
Bir el daha biz kendi aramızda atarız ama videoda değil. Musa çocuk kendi base'inde değil ona göre.
Şaka yapıyor. Abi makro tespit etti ya. Yok böyle bir şey ya. Ya sokayım bunun makrosuna. Sokayım ben. Lan sonoyuncu senin ananı sikeyim ben. Amına koyduğumun çocuğu.
<laughs> Bu video son oyuncunun sponsorluğu altında değildir. Çocuk
Abi yok yok valla. Valla bak çok kötü donuyor. Çok kötü donuyor.
çocuk çocuk bizi kırdı ve öldürdü deme.
Abi donuyor donuyor. Ma- makro tespit ediyor. Yoksa yiyordum onu.
Musa bizim base'e doğru dönmeye çalış.
Ananı sikim aşağı düştüm.
Hadi. Çocuk beni de alırsa
Oğlum yok makro diyoruz bu çocuğu oyun.
gördüm lan bu pici. Dur. Şöyle gideceğim ona. Neredesin lan? Gel lan oğlum. Gel ortada bekle beni, geliyorum. Oğlum kim sana di düş. Düşenin dostu olmaz.
Al işte. <laughs>
<laughs> Kim saat
Ya.
Hay, hay ben böyle şey.
düş. Düşenin dostu olmaz.
Bekleyin aynı anda, aynı anda, aynı anda. Bekleyin.
Oğlum bekle videoyu kapatayım.
Arkadaşlar kırmızı takımı çok tebrik ediyorum.
Üç dediğimde.
Yok yok şeye geçin. Şeye geçin ya. Craftrise geçin. Hesabı olmayan da açsın, olmuyor. Donuyor burası.
Evet, videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda oldu oldu.
Yok yok olmadı oğlum bu video. Craftrise'da videoyu çıkarak.
Oldu oldu. Bir dahaki videoda Craftrise'da şimdi bir tane video çekeriz. Bir dahaki videoyu bek.
Tamam. Hep bize bak pardon hep bize görüşürüz arkadaşlar.
Dur oğlum. Bir video kapanışını yapayım. Evet arkadaşlar. <laughs> Böyle videoların devamı.
Abi videonun kapanışını ben yapayım mı?
Hayır. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı <laughs> seviyorum.
<laughs>
Bye. Hadi hadi yap yap yazdım geldi.
Evet arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Musab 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 şaka yaptım yap.
Efendim?